Evet sevgili haritacılar, bugün şöyle bir işlem yapmayı düşünüyorum. Parsel sorgudan işte sorguladığımız parselin indirmesini yapmak istiyorum. Google'a gelelim ve bunu kapatayım, hatta tekrardan gireyim sizin için. Belki meraktan da incelemek isteyenler olabilir çünkü. Parsel sorgu yazdık. Burada Türkiye'deki bütün parsellere erişebilirsiniz. Tabi gizli olan askeri bölgelere falan erişim çok sağlıklı değil. Ben çalıştığım bir bölgede örnek göstermek istiyorum ki her şeyini göstereceğim sizin için. Tekirdağ, Çorlu, Yenice diyelim. Mesela herhangi bir parsel olsun. kırk yedi nolu parsel. Uydurdum. Buraya geldi. Burada. Bu arada şu bilgiyi de vermek istiyorum. Şuraya bastığımız zaman burada bu haritaları, aşağıda çıkan referans haritalarını değiştirebilirsiniz. Mesela H K M ortofotosu var. H K M arazisi var. Bu tam, evet, bu şekilde boşluk biraz şey. Yandex. Bu da sizin yön bulmada falan. Yani bence bunu kısa vadede, yani az biraz sonra göstereceğim işlemi şu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bir yere gideceksiniz. Hani işte ya yaklaşık koordinatlar ne olduğuna bakayım diye ya da işte bir şey yapacaksınız, komşularına bakmak istiyorsunuz. Buradan faydalanabilirsiniz. Öyle düşünüyorum. yüzde yüz doğruluk vermez. Çünkü dönüşümden kaynaklı ve benzeri etkenlerden kaynaklı problemler var. Yandex, Google haritası, fiziksel harita, güzel haritalar var. Bunları değerlendirin. Genelde biz bunu kullanıyoruz. Geldik. Parselimizi şöyle kapatalım şunu bir. Şimdi kırk yedi diye sorguladım ya. Ya da parselin numarasını bilmiyorsunuz. Burada i var. İ'ye geldik. Mesela şu parsel dedik. Buna bastığınız zaman bunu da görmüş olacaksınız. Basit bilgiler bunlar. Buraya geldik. Parselin üzerine bastık. üç noktamıza bastık ve indirme dedik. İndirmek için bu tarz formatları var. Ben genelde bunu kullanıyorum. Diğerleri genelde ArcGIS için. Şu an benim bilgisayarımda ArcGIS kurulu değil. O yüzden D X B formatıyla indiriyorum. kırk yedi diye bu şekilde indirdim. Sonra Netcad'ime geliyorum. Netcad'ime geldim. Projemi aç diyorum. Burası dikkat etmeniz gereken husus. Burada normalde Netcad çalışanlar için hep bu şekildedir uzantısı. Burada yazıldığı gibi. Ama şu an biz bunu AutoCAD uzantısına getirelim ki onu açabilelim. kırk yedi diye açtık.
Buralarda yine tamam diyoruz. Buna da tamam diyelim. Tamam diyelim. Geldi. Şu an mesela bunun alanını sorgulayalım. Sıfır gelir. Çünkü bu coğrafi olduğu için tam projeksiyonu falan tanımlı olmadığı için herhangi bir yerde çıktı. Buna biz ne yapalım? Bir dönüşüm uygulayalım. Coğrafiden U T M'ye. Bu obje dönüştür ekran. Bunları bilirsiniz. Buraya yirmi yedi yazıyorum. Çünkü Tekirdağ yirmi yedi. Ama siz eğer yapmak istediğiniz yerini bilmiyorsanız üç noktaya basıp bu şekilde seçebilirsiniz. yirmi yedi yazdığım için mi seçmedi? Bir dakika. Tıklamasını yapmadı. Enteresan. yirmi yedi diyelim. Buradan da gelelim. I T F G doksan altı. Bunu da seçelim. Tamam diyelim. üç dereceyi kullanacağız. Ya siz alt derecesi alt dereceyi kullanırsınız. O size kalmış bir şey. Şu an bakın alan değişti. Mevcut durumuna geldi. Ben her zaman garanti olsun diye, yani doğru ve sağlıklı çalışma açısından projeksiyonunu her zaman güncellerim. Buradan yine biz üç derecemizi yapalım. I T F doksan altı diyelim ve burayı da dilim orta meridyeni yirmi yediye getirelim. Bu Tekirdağ için geçerli. Dom'a basarsanız yine Türkiye haritası çıkar. Bulunduğunuz yeri yapabilirsiniz. Her şeyi ezberlemek zorunda değilsiniz. yirmi. Evet sevgili arkadaşlar, bundan sonraki işlemlerimizde de size şunu göstermek istiyorum. Bu parseli biz aldık. Yani parsel sorgudan indirdik hatırlayacağınız gibi D X F formatında. Dönüşümümüzü uyguladık, projeksiyonunu tanımladık. Bu artık yaklaşık olarak, yani kesin yüzde yüz doğruluklu değildir. Yaklaşık olarak yerine geldi. Bunun projesi bende olduğu için size bunu göstermek istiyorum. Alan olarak aldım ve burada yerine yapıştıralım. Buraya geldi. Bu da değerlendirdiğimiz alan. Yaklaşık böyle küçük ufak tefek hataları olabilir. Bu arada size buranın bin dokuz yüz yetmiş hava fotoğrafını da göstermek istiyorum. Ha, hava fotoğrafının şeyi açık değilmiş. Günümüzde açık kalsın. Şimdi diyelim ki bunu nerede kullanacaksınız? Google Earth'te bir görüntü üzerindeki oradaki alanı görmek istediniz. Google Earth'e atabilirsiniz. Herhangi basit çıktılar için işinize yarar. Bunu Google Earth'e atalım. N C Z diyorum, ileri diyorum, seçili obje diyorum. Çünkü ekranımda çok fazlaca bilgi var. Buraya herhangi bir ad diyebilirsiniz. Ben düzenli çalışan bir insan olmadığım için bu şekilde adlandırdım. Bu Google Earth dosyası oluştu diyor ve Google Earth'e bağlanıyoruz.
Evet. Google Earth'e bağlandık. Bizi götürdü. Gördünüz mü? Bu şekilde daha güzel görünüm ayarlayalım. Sonra bu oraya geldi. Özelliklerinden bunun rengini, kalınlığını değiştirebilirsiniz. Kalınlığını beş yapalım. Rengini de kırmızı yapalım. Sevdiğimiz bir renk. Bu şekilde Google Earth'teki görünümü de bu. Parseliniz için bu bilgilere erişebilirsiniz. Haritacıların daha çok kullanacağı şeyler bunlar. Genelde burada e, Google Earth'te baktığımız zaman şu şekilde zaman var. Mesela bakın yıllar içinde değişim. iki bin dört yılı. bin dokuz yüz seksen beşte buğulu bir görüntü, sağlıklı bir görüntü. En yakın iki bin dört, iki bin on bir var. iki bin on birde bu şekilde kullanılmış yer. İlerleyen zamanlarda bir kendi aralarında bu şekilde bir bölme olmuş. Zaman içindeki değişimini de görmüş olduk. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İlerleyen zamanlarda ben kendim harita mühendisiyim. Sizin için güzel bilgiler vereceğimi düşünüyorum. Değerlendirme olabilir. Netcad'de pafta hazırlama olabilir. Netcad ile alakalı bir sürü bilgiyi vereceğim. Teşekkür ediyorum şimdiden beni dinlediğiniz, izlediğiniz için. Kolay gelsin herkese. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz.